Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni skin haberimiz hakkında konuşacağız. Malum Valorant'ın durgun dönemlerinden birinin içerisindeyiz. İlk önce haberden bahsederim, ardından da oynanış klipleriyle sizi baş başa bırakırım. Konumuza geçmeden önce önceki videonun V P kazanan arkadaşı şu an karşınızda. Siz de bu videodan savaş bileti kazanmak isterseniz videoyu beğenmeyi, videoyu yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Malum V P'ler zamlandı ama biz çekilişlere tam gaz devam edeceğiz. Geride bıraktığımız gün Neptün ikinin geleceğine dair bir haber düştü. Neptün koleksiyonu oyuncular arasında Blup Blup olarak da adlandırılabiliyor. Bu akvaryum koleksiyonunun yakın zaman içerisinde ikincisinin geleceği söylendi ve bu koleksiyon içerisinde Phantom, Odin, Bulldog ve diğer içerikler bulunacak. Bu diğer içerikler dediğimiz bir tane tabanca ve bir tane de bıçağı bulunacak. Bıçak ne tarz bir şey olabilir gerçekten bilmiyorum. Burada siz hani ne tarz bir şey hayal edersiniz bu koleksiyona uygun bir şekilde, bunu tabii ki de belirtebilirsiniz yorumlarda. Bu koleksiyona uygun tabanca ne olabilir açıkçası? Bu hani akvaryum bölümünden dolayı Ghost'un susturucusu vesaire yakışabilir diye düşündüm. Bunun dışında ilk koleksiyonda Shorty vardı. Uygun tasarlarlarsa belki Şerif de gerçekten güzel olabilir. Koleksiyonun haberi düştükten sonra V God da koleksiyonun Phantom'ını tasarladı kendisi. Benim en sevdiğim hayran tasarımcılarından biri. Şu an onu da karşınıza görüyorsunuz. Gerçekten Neptune Phantom'da güzel duruyor. Direkt bu görüntüdeki Phantom gelmez ama çok da farklı olacağını zannetmiyorum. Koleksiyonun yakın zaman içerisinde geleceği söylendi fakat kesin olarak ne zaman geleceği söylenmedi. Dolayısıyla elimizde kesin bir tarih yok. Umarım Gaia ikiyi beklediğimiz kadar uzun bir süre bu koleksiyonu beklemeyiz. Bildiğiniz gibi Gaia ikinin hani sızıntısı geleli, bu tarz bir koleksiyonun geleceğinin söylentisi aylar öncesinden çıkmıştı. Ama henüz Gaia iki koleksiyonunu görmedik. Tabii ki de her geçen gün bu koleksiyona yaklaşıyoruz. Bunun dışında bir ranked değişikliğimiz vardı. yedi nokta sıfır beş ile geleceği söylenmişti. Yücelik ve üstü oyuncular plat ve üstüyle bir lobi oluşturabilecekti. Geride bıraktığımız gece N A P B'ye geldi ve orada da hani bu yama notları içerisinde bulunuyordu yani bu durum. Dolayısıyla bu güncelleme de yedi nokta sıfır beş ile değil yedi nokta sıfır altı ile birlikte gelecek. İlk haberde bu değişikliğin yedi nokta sıfır beş ile geleceği söylenmişti. yedi nokta sıfır beş yama notları içerisinde bulunmuyordu ama hani güncellemenin görseli içerisinde vardı. Hani yedi nokta sıfır altı yama notlarını eklemişler P B'ye de. Dolayısıyla yedi nokta sıfır altı ile birlikte gelecek. Bana Discord'dan yazan bir arkadaşımız oldu. Hani böyle bir şey gelecek denmişti ama hala yücelikler gümüşlerle birlikte girebiliyor diye. Buradan da cevabını vermiş olayım. Genel olarak durumlar, bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Yakın zaman içerisinde zaten Valorant'ın gündemi yine daha da aktifleşir. Daha çok video atarız. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonrası dediğim gibi oynanış klipleri olacak. Bu şekilde de hani videoların sonuna oynanış klipleri ekleyerek beklentileri karşılamış olalım. Hepinize iyi günler ve gerisi için iyi seyirler.
Long yok. Yüksel Toksöz, yüksel Toksöz diyorum sana. Yüksel red söz, yüksel
<laughs>
Rez rez rez.
One enemy remaining.
Of.
Ah lan, ne güzel.
Çok iyiydi lan.
Evet, ne güzel dizmiştin.
Turret destroyed. No more
Çok iyi.
One enemy remaining. Can't use that yet. Placing sentry.
Geçti bir tane market.
That's done.
Helal.
One enemy remaining.
Impeccable kill. Got one.
Tamamdır, sensi bulduk.
One enemy remaining.
Kurmayacak bu arada, bu yüzden el vereceğiz.
Here.
Bak ne yazıyor.
Oğlum salak mı bu herif? Ne oldu? <laughs> Kaybedecek bir şey yok herhalde.
You talked.
One enemy remaining. Spike down C.
Yüksel söz.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu oğlum?
Lan nereye gidiyor?
Gidiyor?
Gidecek abi az daha.
Dışarı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Bu dört olabilir.
Hala bekliyor.
Temizlendi. Ultim hazır. Ara bekliyorum. Yeter. Üçte üç. Şahin uçtu.
Son otuz saniye.
Kaçın bence. Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal büyük sen abi.
Saldıranlar kazandı.
Yakın size.
İzci yok edildi.
Yakın size muhtemelen, yakın. Şurada.
Burası. İş tamam. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ara bekliyorum.
Solda adam.
Volum var.
Birini Şahin uçtu.
Lamba lamba. Çöz çöz çöz.
Kör oldu.
Lan çöz la.
Çöz çöz.
Bitti.
Helal.
Oğlum biri hamam süre bekliyor.
Tamam.
Spike A'da düştü.
Ultim hazır.
Helal.
Aha sonuncusu.
Şimdi ne yapıyorsun?
Düşman orman öldü.
Vallahi, vallahi anlamadım.
Hazır değil. Şahin uçtu. Kör oldu. Hadi
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı.
Bu da B'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Market.
B arkası var.
Şahin uçtu. B'de düşmanlar var.
Direkt geliyor.
Dolduruyorum.
Girdi be.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
En iyi bir o ya bunlar.
Geldim geldim.
Yüksel abi gel orada.
Oğlum adam ağlam.
Tertemiz.
Devirdim. Şahin
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Kuruyor.
Gör, o bir ne yapıyor ya?
Tarek gitti.
Taret bıraktı ha.
Burası. Buldum. Botumu kırdılar. İşi çekildi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Smoking.
T P attı lan biri.
Volla beni.
Bariyer kuruldu.
Res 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 res.
Görevin daha bitmedi. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Okey.
Ne?
Okey.
Sen bir kayasın.
So good, Sage.
Bense bir dağ.
Come here.
Ne?
Her son otuz saniye.
Kusursuz.
Bir düşman kaldı.
Çözmüyor.
Buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Biri düştü.
Emre istiyorsan buraya gel, ulti atayım oraya.
Good.
Side side dikkat edin.
Senin için. Etti mi üç?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke, ha smoke yeni atabiliyorum.
Yüz vurdum.
Biri düştü.
Yıla geliyorum.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Etti mi?
Atlamadım o da.
Spike bende.
Son on saniye.
Helal.
Tek tabanca.
Soru işareti at. At.
Hesabım tuttu.
At.
Ultim hazır.
At.